Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PrusaSlicer programını tanıtacağım. Programı Prusa sitesine girdikten sonra Download bölümünden, Download for Windows bölümünden ya da Apple için olan bölümünden indirebilirsiniz. İndirdiğimiz exe dosyasına çift tıklayarak dil seçeneğinden İngilizceyi seçerek devam ediyoruz. Ve burada Next, ben daha önceden kurmuş olduğum için üzerine yazılmasına izin verdim. Next Next ifadeleriyle devam ediyoruz ve masa üstümüzde bir başlatma simgesi ekleyecek. Install diyoruz. Kurulum işlemi arka planda devam ediyor. Ee, bu şekilde yüklenecek. Kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi programımızı başlatalım. Ben daha önce ayarlarını yüklemiş olduğum için bana direkt bu ekran e, karşıma çıktı. Ama sizin karşılaşacağınız ekran şu yapılandırma sihirbazı olacaktı. Yapılandırma sihirbazını açtığımızda Prusa, e, F F, M S L A ve e, diğer ürünler şeklinde e, başlıklar olduğunu görüyoruz. İleri butonuyla ilerleyelim. İsterseniz tek tek bakalım ne olduğuna. E, Prusa'nın değişik modelleriyle ilgili burada ayarlar mevcut. Buradan hangi yazıcıyı seçerseniz onun ilgili ayarları yüklenmiş olacak. Ama bizde bu yazıcılardan olmadığı için biz diğer üreticiler sekmesindeki Creality seçiyoruz ve ileri diyoruz. İleri dediğimizde Creality'nin sadece bir modeli burada tanımlı. Bu da Ender üç modeli tanımlı. Buradan da ileri diyoruz ve özel yazıcı sekmesinden diğer yazıcılarımızı ekleyebiliyoruz. Burada e, tanımlı olmayan bir yazıcının ayarlarını eğer biliyorsak bu şekilde kendimiz manuel bir yazıcı ekleyebiliyoruz. Biz ileri dediğimizde burada filament ayarları e, mevcut. Buradan biz tanımlı olarak P L A seçiyoruz. Bunları da bu ince ayarları da yaptıktan sonra ileri diyoruz. Güncellemeler falan diyor. Bunları da e, tamamladıktan sonra en son aşamaya geliyoruz ve bitti deyip kurulumu tamamlıyoruz. Thingiverse sitesine PrusaSlicer yazdığımızda programla ilgili hazır ayarlara ulaşmış oluyoruz. Burada gördüğünüz üzere Ender üçün ayarları mevcut. Ee, sadece burada değil, bunların çoğunda e, hazır profiller sunulmuş vaziyette. E, ben ilk baştaki bu görselin olduğu e, bölümü açtım. Buradaki ayarları indirip kullandım ve bundan da bayağı bir memnun kaldım. Buradaki Ender üç R A R dosyasını indirdiğimizde Burada bize Ender üçün hazır ayarları, ayar dosyası yani ve iki tane de dosya geliyor. Bu iki dosyanın ne işe yaradığını göstereceğim ben size. Bunu şöyle anlatayım. İlk önce hazır ayarları buraya yüklememiz için içe aktarma bölümünden, ayarları içe aktar bölümünden burada ilgili dosyamızı seçip ve bu işlemi halletmiş oluyoruz. Peki diğer dosyalar ne işimize yarıyor? Diğer dosyalarda yazıcı ayarları bölümüne gelip burada ayarlar kısmından e, load bölümünden, texture bölümünden, tablo bölümünde neyin gözükeceğini buradan seçebiliyoruz. Şimdi bunu onaylayalım, göstereyim, daha net anlaşılacak. Gördüğünüz üzere tabloya ait resmini buradan değiştirmiş olduk. Şimdi bir de buraya S T L dosyası ekliyoruz. Bu S T L dosyası ne işe yarıyor? Bu S T L dosyası da yazıcımızın fiziki olarak ekranda gözükmesini sağlıyor. Biz buradan bu dosyamızı seçtik ve OK dedik. Tablo kısmına geldiğimizde yazıcımızın birebir aynı ölçekli bir e, modelinin gözüktüğünü görüyoruz. Şimdi buradan load kısmından e, ben şuradan bunu yükleyeyim. Bu da Ender üç klasöründe bulunan dosyaydı. Diğer görseli bu sitedeki başka bir paylaşımdan indirdim. Şurada gördüğünüz paylaşımlardan birisiydi. Ee, devam edelim. Bunları yükledikten sonra hemen şu tablomuzu da değiştirelim. Çünkü tablonun resmi pek olmadı. Load bölümünden buradan seçiyoruz. Yine aynı Ender üç klasörümüzdeki görseli seçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Bu işlemleri yaptıktan sonra buradan nesnemizi seçiyoruz. Masaüstü klasörümüzdeki örnek bir dosyayı ben seçtim. Bu dosyayı seçtikten sonra bu görselle ilgili birçok işlemi kolayca, basit bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi baştan başlarsak şuradan sürükleme işlemlerini yapıyoruz zaten. Buradan da boyutlandırma işlemlerini yapıyoruz. Buradan döndürme, işte çevirme hareketlerini yapabiliyoruz. Bize şöyle bir özellik sunulmuş, güzel bir özellik. Bu nesnemizi istediğimiz tarafa yatırmamız için, pratik bir şekilde yatırmamız için bizlere böyle bir özellik sunulmuş. Biz burada tıkladığımız tarafa hemen nesnemiz yatmış oluyor. Yani iki saat uğraşmıyoruz. Bu tarafa çevireyim, düz olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye uğraşıp Yorulmuyoruz. Bunu bizim yerimize program otomatik olarak halletmiş oluyor. Bunu, bundan sonra şöyle bir özellik var. Bu özellik ne? Bu özellik de istediğimiz yerden nesnemizi kesmemize yarıyor. Bunu mesela ben nereden istiyorsam buraya sürüklüyorum ve bu kesme işlemini yap diyorum. Şurada seçenekleri var zaten. Çoğu Türkçe olduğu için anlatma gereği duymuyorum. Ee, bunu yaptıktan sonra otomatik olarak nesnemizi iki parçaya bölmüş oluyor. Sonra bunu tek tek sürükleyebiliriz vesaire. Bunu da anlattıktan sonra şimdi yukarıdakilere bakalım. Burada yeni nesne ekleyebiliyoruz. Burada silebiliyoruz. Burada tümünü birden silebiliyoruz. Burada hizalayabiliyoruz. Otomatik olarak hizaladı gördüğünüz üzere. Burada kopyalayabiliyoruz. Burada kopyasını ekleyebiliyoruz vesaire vesaire. Ee, şimdi şuradan hemen dilimleyelim nesnemizi. Nesnemizi dilimledikten sonra e, burada gördüğünüz üzere her tarafa destekler eklenmiş. Ama ben diyorum ki şuraya destek ekleme kardeşim. Bunu nereden yapıyorum? Bunu hemen şuradan nesnemizi seçtikten sonra, bu arada aşağıda sol köşedeki bölüm bize katman halinde ya da katmansız olduğu gibi gösteren bölüm. Bu nesnemizi seçtikten sonra ben destek eklenmeyecek yere işaretlemek için şöyle yapıyorum. Sağ tıklayıp destek engelleyici ekle diyorum. Buradan kutu sekmesini seçiyorum. Şöyle getiriyoruz kutumuzu. Burada kutuyu boyutlandıracağız. Şimdi dilimle diyoruz ve dilimlediğimizde gördüğünüz üzere sadece şurada bir e, destek uygulanmış oldu. O da zannedersem çizdiğimiz alanın dışında olduğu için oldu. Başka ne yapabiliyoruz? Bu desteği sildikten sonra buna e, şuraya destek ekle diyerek de aynı şekilde kutu ekleyerek o işlemi yapabiliyoruz. Bunlardan sonra e, başka ne yapabiliriz? Başka şöyle bir özellik vardı. Bunları dilimledikten sonra dilimleyelim. Bu arada ayırdığımız nesneler burada parça parça gözüküyor. Bu nesnelere ait özellikleri de şuradan sağ tıklayıp bölüm ekle, niteleyici ekle, destek uygulası, uygulayıcı ekle, dolgu oranı, katmanlar vesaire bu ayarları yapabiliyoruz. Burada şimdi şöyle bir olay yapmışlar.
Mesela buradan sonrası başka bir renk verelim. Edit Color diyoruz. Ben buradan sonrasının mavi renkte gözükmesini istiyorum. Şimdi dilimle diyoruz. Dilimlendi. Gördüğünüz üzere mavi renkle dilimlenmiş oldu. Bize burada da özelliklerini gösteriyor. Burası kırk bir nokta otuz iki milimetreye kadarmış. Burada kırk bir nokta elli beş milimetrenin üstündeymiş. Bu şekilde özellikleri mevcut. Bunları zaten kurcaladıkça öğrenebilirsiniz. Burada da ayarlar bölümünde basit dediğimizde daha az ayar gösteriyor. Gelişmiş dediğimizde birazcık daha ayar gösteriyor. Uzman dediğimizde de tüm ayarları görmüş oluyoruz. Ee, başka neler var? Başka şöyle yazıcı ayarları bölümünde genel sekmesi altında ana bilgisayar yüklemesini yazdır diye bir seçeneğimiz var. Burada da eğer üç D yazıcımıza ağ bağlantısı yoluyla bağlanıyorsak burada bağlandığımız yöntemi seçerek ve I P adresini seçerek uygulamanın şifresini girerek e, bu şekilde bağlanmış oluyoruz. Buradan da bağlantımızı test edebiliyoruz. Bağlantımız sağlam mı diye. Yazılımı buradan seçebiliyoruz. Bilgisayarım şey, e, yazıcımızda Merlin yüklüyse Merlin'i seçiyoruz. Diğerleri yüklüyse onları seçip uygulamamızı böyle çalıştırabiliyoruz. Peki dilimleme işlemini yaptıktan sonra nasıl yazdıracağız? Dilimleme işlemini yaptıktan sonra şurada e, G-code dışarı aktar diye bir şey var. Buradan kaydediyoruz dosyamızı. Dosyamızı kaydediyoruz ya da şurada yan tarafta eğer ağ bağlantısından yazdırma işlemini biraz önceki anlattığım yerden aktif ettiyseniz burada bir simge beliriyor. Bu simgeye tıklayarak ağ bağlantısındaki yazıcımıza göndermiş oluyoruz dosyamızı. Ee, bu programla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.